Oo. Sen niye uyumadın lan? Hı? Ne olsun ya? Gittim gene içmeye. E sarhoş olacağız tabii. Ne için içiyoruz kızım? Yok, bu gece de olmadı. Ay, o kadar hazırlandım. Süslendim, püslendim. Altı tane bar gezdim. Her birinde en az bir saat, bir buçuk saat oturdum. Ama hayır. Bakmıyorlar bana. Hiçbir kadın bakmadı abine. Ha. Bir de böyle kavga edecek gibi oldum dün. Yani garip bir şeyler oldu. Etmedim tabii, rahat ol. Ay ay. Sarhoşum. Yok yok, bir şey hazırlamam. Yiyip geldim ben. Bir bira daha mı içsem ya? Yok, tamam tamam. İçmeyeyim. Ah, şu az bir şey su alayım. Ya sen benim mi bekledin lan? Minnoş. Muah. Beklemeseydin, uyusaydın. Hmm. Sen beni aradığında işte rakı söylemiştim. Dedim bir değişiklik olsun, herkes bira içiyor. Belki o zaman kadınların dikkatini çekeriz diye düşündüm ama olmadı. Ay. Hı-hı. Ay, çok teşekkür ederim. Abi de buz atmış suya. Sağ olasın. Dur içeyim. Oh. Ben dikip bitiririm bunu şimdi. Niye olmuyor lan? Çok mu çirkinim ben? Hı? Ya abin olduğum için öyle düşünüyorsun. Kadınlar öyle düşünmüyor. Evet. Bilmiyorum, bir şey eksik. Yani bir şey eksik. O yüzden olmuyor. Her neyse, her neyse. Bir şey diyeceğim, hiç arkadaşlarından, neyse tamam. Yok yok, boş ver, söylemeyeyim, hayır. Hani diyorum acaba arkadaşlarından ayarlayabileceğin. Nasıl hepsinin sevgilisi var lan? Lan bize gelince herkes ya evli oluyor ya nişanlı oluyor. Amına koyayım. Niye böyle ya? Lan anlamıyorum amına koyayım. Zorla gay yapacaklar beni. Aslında şansımı iki katına falan çıkartırım gay olsam.
Ama yok, hayır. Bu yaştan sonra da yapamam öyle bir şey. Ben galiba vazgeçiyorum. Çabalamayacağım. Bıktım kızım, çok yoruldum ya. Bir de barda görsen herkesin yanında bir kız var. Ulan benim normal arkadaşım bile yok. Erkek olarak bile yok. Yapayalnızım. Senle birlikte gitsek ben kalkıp birisiyle tanışamam ki. Yanımda kız kardeşim var ya. Saçmalama. Hmm, babam geliyor yatıyor değil mi? Tamam. Ay. Hmm. Yok, yarın izinliyim zaten. İzinli olmasam nasıl içeyim? Hmm. üç dört gün sonra falan maaş yatacak. Ha ha. Evet. Elim dolu. Elimde ne var? Tada! Evet, bütün şey boyunca yanına gezdirdim bu arada. Bar boyunca. Sana Lego aldım. Doğum günün kutlu olsun minnoş. Ha. Yüzüklerin Efendisi'nin o şair var ya. Hani bu hobbitlerin yaşadığı. Yani keşke öyle bir yerde yaşasaydık ya. Çok güzel, yemyeşil. Değil mi? Gerçi biz orayı talan ederdik, mahvederdik. Kalkıp mangal yapardık, bira içerdik. Yanardı lan orman güneşten falan. O bira şeyiyle. Af, ne saçmalıyorum ben ya. Al. Minnoşum benim. Doğum günün kutlu olsun. Hı hı. Ay. Yok ya, duş alamam şimdi ben. Aa, kendime falan get ya getirir de şu an alamam. Düşerim bir şey, ölürüm ölürüm. Yok, gece gece hiç icat çıkarmayayım. Ben direkt e, suyumu içeceğim, işeyeceğim, yatacağım. Hadi sen de yat tombiyim. Hadi. Gel öpeyim bir. Mua. Mua. Isıracağım gel. Doğum günün kutlu olsun. E biliyorum daha iki hafta var da ne yapayım işte, elime para geçti alayım dedim. Kötü mü etmişim? Kötü mü etti yani abişin? Hı? Aha, eyvallah. Hmm, yok ya, takmıyorum artık, üzülmüyorum. Kabullendim galiba. Hadi uyu bakalım minnoş. Ben de yatacağım. İyi geceler. Seni seviyorum.